Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Bugün sizlere arkadaşlar beyazlarımızı saldık. Görün arkadaşlar beyazlarımızı. Evet sevgili dostlar, beyazlarımızı görün. Beyazlarımızı saldık. Biraz arkadaşlar geçen gün saldığımızda, siz tabii sizinle paylaşmadık. Geçen gün saldığımızda yağmurda biraz kuşlarımız kirlendi. Kanat açmaları için arkadaşlar böyle arada salıyoruz onları. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bakın çıkıyorlar yavaş yavaş. Kuşlarımızı görün, beyazlarımızı görün. Böyle. Evet sevgili dostlar, saldık böyle çöplensinler, kanat açsınlar. Sevgili dostlar, beyazlarımızın arasında sadece Ömer Demir kardeşimin hediye ettiği sadece iki tane kostüm beyaz var. Ön perçem, basık ön perçem beyazlar var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. İki çift arabamız var orada. Geri kalan kendi beyazlarımız var. Bir de Ömer Demir kardeşimin hediye ettiği iki çifte düz beyaz var arkadaşlar. Erzurum beyazları. Arabamız çıktı arkadaşlar. Takkalı cişimiz de çıktı. Eş oldular bununla. Görüyorsunuz sevgili dostlar, işte biz böyle kendimizi buralarda eğlendiriyoruz arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, yavaş yavaş kuşlarımız. Evet sevgili dostlar, kuşlarımız işte böyle yavaş yavaş çıkartıyoruz dışarı. Beyazlarımız kanat atsın diye çıkarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sevgili dostlar, kalkan şu öten beyaz, şuradaki en kenardaki. Diğeri de arkadaşlar, şöyle isterseniz yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar daha nerede? Şu soba borusunun sol tarafına bakın, ağacın üstüne. Öyle gitti, oraya kondu. Neyse dostlar. İşte böyle kalktığı zaman bizim beyazlarımız, ben biliyorum bunları. Ne olacağını biliyorum, o yüzden salmak bile istemiyoruz. Şu kalkıp ilk kalkan beyaz arkadaşlar belki 2 senedir yatıyor burada arkadaşlar. 2 senedir yatıyor. Ama maalesef kalktığı zaman göz gözü görmüyor. Korktuğum şey atmacalar.